Evet, Hasan Subaşı Parkı'na doğru gidiyorum. Girdim. Sabah yağmurluydu, şimdi yağmur yok. İnsanlar ekmek parası oturmuş, adam saz çalıyor. Gelen geçen para bırakıyor. Ben de Trabzon şenlikleri var. Cam Piramit'e doğru gidiyorum yürüyerek. Aa, kedilere bak. Kediler şöyle müzikte uyuyorlar mı? Aa, aa.
Burada uyuyorlar.
Kaçmıyorlar buradan. Enteresan, daha ilk defa böyle bir şey gördüm. Aa,
Görüyorsun yani. Bağladığım falan yok.
aa, bakınız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Anam, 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 ben ne yapayım şunları. Demek ki yani insanlar gibi hayvanlarda sevgi, sevgi. Kolay gelsin. İlginç. Ay, buraya da ne zamandan beri gelmemiştim. Bahane oluyor böyle şenlikler falan olunca geliniyor böyle. Oh, fazla da kimse yok. Daha şenlik alanına gitmedim tabii ki ama yol boyu oh mis gibi ağaçlar. Şu güzelliğe bakın. Bak her taraf kedi. Biraz ileride kedi evi var.